Babana dava açmaya kararlı mısın?
Kesinlikle. Yarın avukatını çağırdım. Bizim avukat da gelecek, konuşacağız.
Sabahtan mı gelecek?
Evet.
Ben de bir konuşsam iyi olur aslında.
Nasıl isterseniz.
Bir mektup yazayım diyordum ama avukatla yüz yüze konuşmakta yarar var.
Bir tarafta masum aşkıyla beni ezen Nihal var. Bir tarafta güveniyle ezen amcam var. Bir tarafta sen, günahımız.
Canım iyi misin? Niye yemiyorsun?
Yiyorum.
Hiç konuşmuyorsun.
Hilmi Önal konusundan sıkıldım.
Çok haklısın.
Ben açtım. Affedersiniz. Beşir'den haber var mı?
Nihal konuşmuş. Bir gemide işe başlamış. Denize açılmışlar.
Niye böyle bir şey yaptı ki o çocuk? Birdenbire kaçtı gitti.
Nihal yüzünden. Nihal'e aşıkmış meğer.
Hadi canım.
Evet, aşkından kaçıp gitmiş.
İnanmıyorum.
Ben de Beşir konusunun bu masada gündeme gelmesine inanamıyorum.
Onlar sordular.
Haddini bilmeze bak sen. İyi ki gitmiş o zaman.
Nihal'le Behlül'ün aşkına tanık olmaya dayanamamış ama çocuk ne yapsın?
Bihter'cim, arka arkaya ifşaatlarınla geceyi renklendiriyorsun.
Herkes Nihal'le Behlül'ü biliyor Adnan.
Evet, duyduk, hayırlı olsun.
Olan bir şey yok daha.
Adnan hala yokmuş gibi davranıyor ama yılbaşından önce bir kutlama olacak gibi görünüyor.
Tarihi de biliyorsan söyle lütfen.
Hayır ama niye bu kadar sürüncemede kaldı bu konu anlamıyorum. Var veya yok, bu duruma bir açıklık getirmek lazım bence.
Peki.
Öyle değil mi ama?
Tatlı menüsü isteyelim mi?
Bakar mısınız?
Yeter artık, surat asma. Tamam, Beşir konusunu açmakla hata ettim. Ama ben açmadım zaten, Nihat sordu. Sorunca da söyledim.
Nihal konusunda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun. Niye kontrolsüz, lüzumsuz açıklamalar yapıyorsun?
Aa yeter, sen de beni çocuk gibi azarlayıp durma.
Sesini yükseltme lütfen.
Sen de bana haksızlık etme. Behlül'le ilgili kafan karışık. Huzursuzluğunun hırsını benden çıkarma.
Eve gidince konuşalım mı?
Hayır konuşmayalım, bıktım çünkü. Herkesin dilindeki şeyler niye ben söyleyince kabahat oluyor?
Bihter!